Herkese selamlar. Başlıkta gördüğünüz üzere oyuna, yani Genshin Impact'e Türkçe dil getirme imkanımız var. Genshin Impact Türkiye Discord sunucusunda bununla ilgili uzunca çalışmalar yapılıyordu ve yakın bir zamanda olumlu bir şekilde geri dönüş aldık. Eğer ki yeterince geri bildirim sağlarsak oyuna Türkçe dil seçeneğini eklettirme şansımız var. Seslendirme olarak Türkçe dil seçeneği eklenemez ancak altyazı olarak da Türkçenin eklenmesi bile hem oyunu oynarken hikayeyi çok daha rahat bir şekilde öğrenebiliriz, daha iyi bir tat alabiliriz. Hem de yeteneklerin açıklamaları da Türkçe olacağı için daha da herkes için anlaşılır olabilir. Peki biz bu geri dönüşü, geri bildirimi MiHoYo'ya nasıl yapacağız? Oyunu açtıktan sonra ESC'ye basın, menünüzü açın. Bu menü kısmından sol en altta bir feedback yazısını göreceksiniz. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra tarayıcınızdan bir sayfa açacak size. Benim burada tarayıcım açıldı. Aynen bu şekilde yazılar mevcut. Biz buradan Submit Feedback'e tıklıyoruz ve burada müşteri hizmetlerine bir geri bildirim yapacağız. Submit Feedback'e tıkladıktan sonra aşağıda bir mesaj seçeneği açıldı. Buradan da Proceed to Submit diyoruz. Üstüne tıklıyoruz ardından. Burada yeni bir tane geri bildirim oluşturabilmek adına Contact Customer Service, yani Contact CS'ye tıklıyoruz buradan. Ve burada issue kısmında sorunumuzu belirtiyoruz. E-mail kısmında elbette mail almak istediğimiz e-mail yazacağız. Şimdi bu issue kısmına dilerseniz kendiniz Türkçe dil istediğinize dair bir mesaj yazıp yollayabilirsiniz. Ya da açıklama kısmında hazır bir mesaj bıraktım. Bu mesajı kopyalayıp yine yollayarak da bu geri bildirime destek sağlayabilirsiniz. Ben açıklamadaki bu kopyalamış olduğum yazıyı yapıştırdım buraya. Burada da Türkçe dil desteğini istediğimizi, oyuncu sayısı olarak fena sayıda olmadığımızı belirtiyoruz ki MiHoYo'nun birazcık dikkatini çekelim. Ne kadar fazla geri bildirim olursa MiHoYo'nun bu mesajı görüp dikkate alma şansı o kadar fazla artacaktır. Olumlu bir geri dönüşte yaptıkları için gerçekten Türkçe dil seçeneğine de gelme imkanı var. Az da olsa. Ama yine de denemekten zarar gelmez. Bu yüzden eğer ki siz de 2-3 dakikanızı ayırıp bu mesajı yollarsanız belki ilerleyen zamanlarda Türkçe dil seçeneği oyuna eklenebilir. Yakın bir zamanda onaylanmış olsa bile senenin sonuna kadar kolay kolay Türkçe dil desteği gelmez. Sonuçta her bir kelimeyi teker teker çevirmek zorunda kalacaklar. Oyunun kelime satırı da oldukça fazla olduğu için epey bir zaman alacaktır. Ama yine de denemekten zarar gelmez. Buradan da Submit'e bastıktan sonra ben kendi geri bildirimimi bu şekilde yollamış oluyorum. Confirm diyerek de yollamış olduğum feedbacklere bakabilirim. Aradan birkaç gün geçtikten sonra yine buradaki feedbackleri kontrol edebilirsiniz. Belki de geri dönüş yapabilirler. Sizde de bir tamam biz bunu kabul ettik, biz bunu ileteceğiz diyebilirler. Belki de bunların toplu bir şekilde toplanmasıyla Türkçe dil seçeneği oyuna eklenebilir. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.